Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması. Tarih on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi. Hatırlandığı üzere Amasya görüşmelerinde kararlaştırılan seçimlerden Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti zaferle çıkmıştır. Mustafa Kemal Erzurum Milletvekili seçilmiştir. Mustafa Kemal seçilen milletvekillerinden İstanbul'da toplanacak mecliste bir. Müdafaa Hukuk grubunu oluşturmalarını, iki. Kendisini meclis başkanı seçmelerini, üç. Ali Rıza Paşa hükümetine güven oyu vermemelerini, dört. Misak-ı milli kararlarını kabul ettirmelerini istemiştir. Şimdi özellikle belirtmek gerekir ki Mustafa Kemal'in bu durumdaki amacı milli mücadele aleyhine kararlar alınmasını engellemek ve Anadolu Hareketi'nin gücünü Padişah Meclisi'nde göstermektir. İstanbul'da böyle bir meclisin toplanmasına İtilaf Devletleri neden ses çıkarmamıştır? Çünkü İtilaf Devletleri meclisin aleyhlerine karar alamayacağını ve kendi denetimleri altında bulunacağına inandıklarından meclisin toplanmasını engellememişlerdir. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide toplanan Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde milletvekilleri Mustafa Kemal'i başkanlığa seçmediler. Mustafa Kemal'in istediği Müdafaa Hukuk grubu yerine farklı bir grup olan Felah Vatan grubunu kurdular. Sadece misak-ı milli kararlarını kabul ettiler. Mustafa Kemal Nutuk'ta milletvekillerinin tutumlarını eleştirmiştir. Mustafa Kemal'in kaleme aldığı nutuk Yeni Türk Devleti'nin kuruluş öyküsüdür. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinden başlar, bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar geçen olaylar anlatılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi Ekim ayında Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ikinci kongresinde Mustafa Kemal tarafından da okunmuştur. Bu nutukla ilgili kısa notu da hatırlatalım. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanmasının en önemli sonucu olarak arkadaşlar misak kararları alınmıştır. Yani Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanmasının en önemli sonucu ortaya çıkan misak-ı milli kararlarıdır. Bu kararlar duyulunca ve ortaya konunca İtilaf Devletleri İstanbul'u resmen işgal etmiş, Meclisi Mebusan'ı dağıtarak üyelerinin çoğunluğunu tutuklamıştır. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmide toplanan Son Osmanlı Mebusan Meclisi yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide Misak-ı Milli Ulusal Ant kararlarını almıştır. Nedir bu kararlar? Kısaca bir. Mondros Mütarekesi imzalandığı sırada vatan sınırları içerisinde hiçbir ayrılık kabul edilemez ki bu milli sınırlarla ilgili bir maddedir. iki. Arapların yaşadığı bölgelerde halk oylaması yapılmalıdır. üç. Halk oyu ile anavatana katılmış olan Kars, Ardahan, Batum ve Batı Trakya'da halk oylaması yapılmalıdır. dört. Güvenliğin sağlanması koşuluyla boğazlar dünya ticaretine açılabilir. beş. Azınlıklara komşu memleketlerdeki Türk ve Müslümanlara verilen haklar kadar hak verilecektir. altı. Kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. yedi. Borçlarımızın ödenmesi koşulları buradaki ilkelere aykırı olmayacaktır. Alınan bu misak-ı milli kararları ile ulusal sınırlar bir kere çizilmiştir arkadaşlar. Erzurum ve Sivas kongre, kongrelerinde alınan kararlar Osmanlı Parlamentosu tarafından uygulamaya konulmuştur. Yine misak-ı milli kararlarında tam bağımsızlık öngörülmüştür. Borçlar ilk kez gündeme gelmiştir. Mustafa Kemal'in düşünceleri kabul edilmiştir. Sorunları barışçı yoldan çözülmesinden yana, sorunların barışçı yoldan çözülmesinden yana tavır konulmuştur ki halk oylaması maddesi bunu ifade eder. Misak-ı Milli milli mücadelenin bir programı olmuştur aynı zamanda. Bu kararlar alındıktan sonra İtilaf Devletleri on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal etmişlerdir. Bildiğiniz üzere İstanbul daha önce Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan kısa bir süre sonra, yani on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde gayri resmi olarak işgal edilmişti. Bazı milletvekilleri tutuklanarak Malta'ya sürgüne gönderilmiş, bir kısmı ise canlarını kurtarıp Ankara'ya gelmişlerdir. Misak-ı Milli kararlarından sonra İstanbul'da Damat Ferit yeniden hükümet kurmuştur. Ve Şeyhülislam'ın imzasıyla hazırlanan bir fetva çoğaltılıp Anadolu'ya dağıtılmıştır. Bu fetvanın içeriği nedir diye soracak olursanız arkadaşlar, Mustafa Kemal ve arkadaşlarının öldürülmesi dinin gereği olarak göstermiş bu fetvada. Buna karşılık olarak da milli mücadele yanlısı olan Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi, milli mücadelenin zorunluluğunu ve meşruluğunu gösteren karşı bir fetva yayınlamıştır. İstanbul işgal edilmiştir dedik Misak-ı Milli kararlarından sonra. İşgal edildikten sonra neler gerçekleşmiştir? Öncelikle tabii ki meclis kapatılmış. Birçok aydın, sanatçı, subay Anadolu'ya gelmiş. Bu sayede Anadolu Hareketi güç kazanmıştır. Anadolu halkının İstanbul hükümetine olan inancı sarsılmıştır. Mustafa Kemal, İstanbul hükümetiyle her türlü haberleşmeyi kesmiş ve temsil heyetinin başkanı sıfatıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır.